Evet canlar, online bir terapi yaşadık şimdi. Üç seans sürdü bilinçaltı temizliğimiz. Beni izlemek için de asistanlığımı yaptı değerli kardeşimiz. Ve neler hissetti Eylem? Bilinçaltı temizliğini daha önce de izlemiştim. Bu ikinci oldu. Karşıdaki beyefendinin sorularında rahatladın mı, nasıl hissediyorsun sorusunda neler söyledi? Rahatladığını, neler hissettiğini biraz anlatabilir misin bize?
Evet hocam, yani rahatladığını söyledi. Özellikle biyoenerji kısmında.
Evet.
Enerjiyi çok net hissetti. Ona ben de şaşırdım. Çok hızlı hissetti yani.
Evet, çünkü hayatında ilk defa bu arada oluyor. Çok temiz kalpli, almaya da açıktı yani şifayı Allah'tan isteyerek bize geldi. Ee, Cenab-ı Allah da hani Allah'a güvenmek lazım. Ben her zaman söylüyorum. Ee, online de olsa, ofisimizde de olsa hani sen online bir terapiye şahit oldun. Ofisimdeki kadar online'da başarılı. Ee, neden başarılı? Çünkü şifayı Allah veriyor. Enerji Allah'a ait. Nur Allah'a ait. Sen de bu ilmi öğrenen bir kardeşsin. E, bu yüzden de hep diyorum ben, şifayı ve nuru Allah gönderiyor. Biz bir çalışma yapıyoruz. Evet, ayetlerin frekans boyutunu bilimsel olarak e, hareket ettirebiliyoruz. Ama bu bunu izin veren Allah. E, biz sadece kaderiniz gayretinize bağlı kıldım diyor. Gayretimizi sarf ediyoruz değil mi? Öğrettiğim usulde kolay bir şekilde gayretimizi tesbihatla, ayetlerle yapıyoruz. Lakin akan nur bize ait değil. Allah'ın nuru bizim vesilemizle ve gayretimizle karşı tarafa akıyor. Gördüğün gibi telefondan da aktı. Ne dedi özellikle? Kalbimde huzur var. Enerji kanallarım açılır mı demişti bana daha önceden telefonla aradığında. Açıldığını hissetti. Bedeninde, ellerinde, ayaklarında uyuşmalar hissetti. Böyle karıncalanma hissi, aslında enerji geldiği için bir kıpırdanma oluyor, bir titreşim oluyor. Onu uyuşma olarak hissediyorlar. Fakat kötü bir uyuşma değil, ne diyor? Rahatlatıcı. Değil mi?
Hı hı.
Rahatlatıcı bir uyuşma. Zaten biz de onu hissediyoruz. Sen de ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Allah'ın nuru bedene girdiğinde bir titreşim oluşur. Frekans olduğu için. Bu frekans vücutta böyle bir titreşimden dolayı uyuşma, karıncalanma hissiyatı verilir. Ama hastalıklarda bu rahatsızlık verir. Nurda huzur verir, huşu verir, mutluluk verir. Kendini iyi hissedersin. Doğru mu? Sen de öyle hissediyor musun?
Aynen öyle.
Değil mi? Bunu sen de his.
Aynen öyle.
Kendi kendine terapi yapabiliyorsun sen artık.
Yapabiliyorum.
altı ay oldu herhalde değil mi eğitim alan?
Hı hı. Tam altı ay oldu hocam.
Tam altı ay oldu. Şimdi bunu kutlamaya bir araya geldik.
Hı hı.
Biraz evliya ziyareti yapıyoruz. Ve çok şanslısın, online terapinin gelmesi, bir canlı online izlemiş oldun. Daha önce de online izlemiştin sanki.
Hı hı.
Online ile ofiste yapılan terapiler arasında hiçbir fark yok. Kısa kısa kesitler aldık.
Sizleri bilgilendirmek için onları inşallah Instagram'dan ve YouTube'dan yayınlayacağım. Yani online oluyor mu, hocam olur mu <laughs> diyenlere çok net oluyor ve çok memnun bir şekilde kapatıyorlar.
Net oluyor.
Allah razı olsun diyorlar. Hocam iyi ki tanıdık diyorlar. Daha sonra da eğitime geliyorlar. Siz de vesveseleri durdurun. Şifayı veren Allah'tır. Vesile olan biziz. Gördüğünüz gibi Boncuk da şahit buna. <laughs> Nasıl bakıyor kameraya, hem sana hem bana. Çok akıllı Boncuk. E, ara sıra da öperek bugüne son verebiliriz.
Hı hı.
Allah'a emanet olunuz. Hepinize sevgiler diliyoruz. Nur ilmini bilimsel anlamda e, öğretiyorum. Hiç stres yapmayın. Allah'ın nuru e, bir bilimdir ve bilim olarak sizlere e, öğretebilme yetkisini de Allah bana verdi. O yüzden önce Allah'a sonra bana güvenerek bu eğitimi almaya gelebilirsiniz. Nur frekansı biyoenerjiler içerisinde en yüksek frekanstır. Hayatınızı pozitif hale getirir, bereketinizi arttırır, ilişkilerinizi güzelleştirir ama en güzel de Allah'ın nuru olduğu için kendinizi Allah'a çok yakın hissedersiniz. Öyle hissediyor musun Eylem? Daha bu eğitimden sonra kendini Allah'a daha yakın hissediyor musun?
Her geçen gün daha da yakın hissediyorum. Böyle hı hı, daha çok hissederek yani farklı algılayarak.
Her geçen gün değil mi? Daha da o hissederek. Evet, ibadetlerinde de o huşuyu hissediyor musun peki?
Oluyor hocam, evet.
Daha güzel.
Farklı yapıyorum. Yani öncesi ve sonrası diye ayrılıyor gerçekten.
Yani daha isteyerek, daha... Evet, öncesi daha böyle bir e, belki işte farkına varmadan, hissiz bir şekilde ama eğitim sonrasında yüksek enerji, güzel huzur, e, kendini Allah'ın sevgisini hisseden, vücudunda onun sıcaklığı, yani enerji vermeye başlar başlamaz vücudumuzda sıcaklık geliyor.
Farkına varmadan yani belki hissiz bir şekilde hatta. Aynen. Hı hı. Sıcaklık geliyor zaten.
Yani Allah'ın sevgisinin vermiş olduğu bir kucaklama gibi. Hani annenize sarılırsınız, bir sıcaklık geçirir.
Hı hı. Aynen öyle.
Allah'ın nuru da bedene girdiğinde rahatlama ve sıcaklık hissiyatı verir. Kendinizi iyi hissedersiniz. Tüm insanlık öğrensin inşallah. Allah herkese nasip etsin istiyoruz.
İnşallah.
Anlatmaya devam edeceğiz. Siz de bize güvenirseniz buyurun gelin. Bekleriz aramıza. Dua kardeşliği ailemize bekleriz. Allah'a emanet olunuz. Bu videoda inşallah sana bir sürü sevap kazandırsın Eylemciğim.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.